Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ateş'le Roblox'ta ne oyun oynuyoruz oğlum?
Ee, savaş oyunu.
Savaş oyunu oynuyoruz. Hemen Ateş'e katılarak oyuna giriyorum. Bana öğretmen lazım oyunu oğlum. Ben çünkü fazla bilmiyorum.
Babacığım rakip olalım şimdilik.
Evet.
Beni takip et her zaman gibi.
Neredesin oğlum sen?
Buradayım sadece beni. Ve buraya gel.
Rakip ol. Buraya gelirsem rakip mi oluyoruz?
Evet.
Nereyi seçiyoruz?
Burayı.
Evet, seçtik ve oyuna başlıyoruz.
Buraya hatta.
Bunu mu seçelim?
Evet.
Hava şeyini seçtik. Şimdi silah aldık.
Sen oradan mı dalıyorsun baba? Senin derdiğin o mu?
Evet. Evet. Nereden ateş ediyorsun bana? Ve ateş beni vurdu. Daha ben oyunu öğrenmeden hemen babasını vurdu ya.
<laughs> Sana uçak atayım mı baba?
Şimdi öğrenirsem ben ama oyunu seni hemen yenerim. Evet, bu oyunu hemen başlıyorum.
Hadi beni yen.
Neredesin? Neredesin? Hayır yani sen oyununu oyna. Neredesin? Evet, vurdum ateşi.
Ama bak.
Tamam, hadi başlıyoruz.
Ne alalım ben?
Hayır, oyununu oyna sen normal. Bana bana şey yapma sen.
Ama babacığım şu sıralden bir de dersene buraya sıkarsın bana.
Hayır.
Baba buradan bir dersene. Baba oralar buradan geçme.
Sen neredesin?
Buradayım.
Evet, vurdum. Gördüm ateşi. Sıkıyorum ama vuramadım. Birbirimizi vuramadık. Ve ateş beni vurdu. iki bir oldu durum. Hemen ateşi yenmem lazım.
Trenden del del.
Tünelden mi geleyim?
Evet. Bana savaş aç.
Tünelden gelip sana savaş açıyorum. Nereden gördün beni? Hemen vurdun.
<laughs>
Hemen vurdun beni ya.
Trenden dersene. Benim taktiğim bu.
Senin taktiğin o.
Trenden deli misin?
Beni taktiğiyle kandırıp yendi ateş.
Trenden deli misin?
Aradan sıktım ateşi ama gelmedi. Kandırdı beni, tünelden geldi. Evet ve ben kazandım.
Anne ben yeniyorum, kazanmadım.
üç iki.
Baba trenden dersene. Trenden dersene.
Tamam, geliyorum.
Ah!
Vuramadı. Ateş beni vuramadı. Ateşi gördüm. Sıkıyoruz. Yanıma gelmiş. Ve kazandım. üç üç.
Oh, yok kazanmadın.
Hayır, üç üç bu oyunu kazandım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ay. Trenden versene.
Silahımı alıyorum önce. Silahımı aldım.
Trenden de baba.
Tünelden mi geleyim?
Evet. Deli misin trenden? Bir deli misin?
Evet, kameram bozuldu. Ateş beni bıçakla öldürmeye çalışıyor.
<laughs>
Bıçak atıyor bir de bana. Yanımdan geçti. Ve ben vurdum ateşi.
Dört, üç.
dört üç yeniyorum.
Baba trenden versene. <laughs>
Ve ateş beni vurduktan sonra başladık. Artık son. Vuran kazanır.
Tamam. O zaman trenden der, beni vurarsın.
Tünelden mi geleyim? Tamam, tünelden geliyorum. Şaka yapıyorum sana. Ve ben kazandım. Baba kazandı.
<laughs> Baba bana da para veriyor bak.
Evet, o paralarımızı toplayalım.
Baba der bir daha teke tek.
Tamam, bir daha teke tek yapalım. Hadi gel bakalım.
Der bire bir.
Birebir. Evet.
Sen buraya de. Seni yeneceğim he.
Şimdi nereyi seçiyorsun?
Burayı yeneceğim seni baba.
Tamam, bu sefer yen beni. Ateşle tekrardan başlıyoruz. İlk oyunu ben yendim. Şimdi ikinci oyunda Ateş... Daha oyuna başlamadan hemen beni vuruyorsun ya.
<laughs>
Şimdi göreceksin. Evet.
Yeneyim mi?
Headshot.
Seni yeneyim mi? <laughs>
Yen. Bakalım kim yenecek. Headshot. Yine headshot. Kafadan vurdum.
Ya bundan mıdır?
Evet. Şimdi buradan bir yukarı çıkalım. Ateşi yukarıdan bekleyelim.
<laughs>
Bakalım neredeymiş. Arkamda mı? Hemen ateş attı.
Ya.
Saklanalım şuraya. Geldi. Ateş Bey geldi.
Ya. <laughs> Ben orada değilim baba.
Vurdum aslında.
Vurmadın. Bir daha alsana. Bu arada bendenim.
Ateş vurdu beni. Bravo oğlum.
Sana uçak atacağım baba elli metreden.
Uçak atacaksın elli metreden. Evet.
Ben vurdum. <laughs>
Tekrar silahımızı aldık. Uçak geldi sanki.
Ya.
Ben de sana bıçak atacağım. Bıçak atma nasıl?
Ben dermeyeceğim. <laughs>
Ben de bıçakladım seni.
Ama üç, dört, dört olsun mu?
Olsun.
Tamam.
O zaman beni vurman lazım.
Tamam dur.
Tamam dur. Hile mi yapalım Ateş?
<laughs> Bu benim için. Bu benim için baba.
Evet.
Baba bir gelsene.
Evet geldim. Evet Ateş vurdu ve dört dört oldu.
Ben seni yener.
Şimdi son oyun. Kazanan oyunu kazanmış oluyor. Bakalım kim kazanacak. Ve yine ben kazandım.
<laughs>
Çak oğlum.
Şimdi aynı saçım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hı.